Casino Godfather kanalından hepinize selamun aleyküm dostlar. Nasılsınız abi? Umarım keyifler yerindedir. Keyifler gıcırdır arkadaşlar. Şöyle bugün 10.000 TL'lik güzel bir yüklemene geldim abi. Bugün neredeyiz? Sweet Bonanza'dayız arkadaşlar. Nikasbet'teyiz babalar. Babalar Nikasbet'te güzel yeni bir sağlam sitedir. Denemek isteyen varsa yorumlar kısmına linkini saldım. Dilerseniz gidip göze atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yavaştan başlayalım. Herkese iyi seyirler. Kendime bol şanslar dilerekten. Haydi bakalım Bonanza gönder gelsin abi. Babalar paralar önden gelsin diyorum. Hadi bakalım, umarım şansımız yaver gider abi bugün de. Babalar güzel bir etkinliğimiz var Nikasbet'te. Etkinliğimizi Telegram grubumuza salacağız. Gelmek isteyen varsa gelebilirsiniz babuşlar. Haydi bakalım. Ananı sikim, dördüncüyü de yolla lan buraya. Ah be. Ah be oğlum be. Ah be çocuğum be. Yapma be. Tamam tamam, sıkıntı yok. No problem abi. Halledeceğiz bunları da. No problem. Haydi bakalım, bir tane de mavi yolla. Şeker yolladı. Şeker gibi çocuğuz tabii ki yollayacak. Ne yapacak başka? Tamam, morlar muzlar. Güzelsin. Haydi bakalım. Muzlar. Zaten muz vere vere maymun ettin bizi abi. Bu oyun ya. Vallahi billahi bizi maymun etti ya. Devam babuş. Baba şöyle ne yapalım biliyor musunuz? Bekleyin. Şimdi 2000 TL'den bir gönder gelsin baba. Haydi bakalım. Güzel düştü. Güzel düştü. Her an her şey olabilir baba. Gönder gelsin. Haydi bakalım. Lan erikler kaçtı bak. Tamam, muzlar geldi, güzelsin. Maviler. Lan lan lan. Yapma. Bu gidişat kötü bir gidişat abi. Bir karpuz tamam. İndir. İndirmedi. Üzümler, erikler. Bak tekte bırakıyor abi hep ya. Tamam şimdi iyisin. Tamam güzel. Karpuzlar. Lan karpuz kaçtı. 50 çarpan. Kötü. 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 Neyse devam. Devam devam devam. Hay artı 5 de kaçtı bak. Artı 5 de kaçtı. Son spin'e giriyoruz. Bari bir 1000x at be. Oyunun hakkını ver amına koyayım be. At şurayı bir 1000x'i lan. At lan buraya. Lan amına koyayım be. Gelmedi ya. Dayı bu nasıl bir saçmalıktır dayı. Buradan Bonanza yetkililerine sesleniyorum. Hepinizin amına. <laughs> Kurban bayramının amına. <laughs> Haydi bakalım. Devam. Babuş bu işler böyle olmaz. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Şöyle 4K'dan bir yolla gelsin bakalım koçum. Kimle dans ettiğini bilmiyorsun oğlum sen. Gönder gelsin lan Bonanza. Haydi bakalım. Tamam. Muzlar. Lan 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 lan. Kaçma be.
Tamam. Abi 5 spin boş geçti lan. Şuraya bir 1000x istiyorum. İçime doğdu. Bir 1000x gelecek. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Artı 5'imizi aldık. Bir 1000x. Ananı bacını sikeyim. 1000x gelirse 44.000 TL be. Lan abi be. Lan abi be. Ya 25 çarpan al götüne sok ya. Vallahi billahi bu nedir kardeşim ya. Bu nedir kardeşim ya. Tamam bir 1000x. Bir türlü göremedik şu 1000x'i ya. Vallahi bir türlü göremedik. Bir artı 5 daha mı geliyor? Allahsız. Bir 1000x yolla lan buraya. Haydi lan bir 1000x. Abi çok iyi gidiyoruz. Ananı sikeyim. Çok iyisin. Bir 1000x. Lan 1000x be. Lan 1000x be. Artı 5 geldi ama 1000x kaçtı. Amına koyayım ya. Abi bir 1000x gelse var ya öpeceğiz ya. Yemin ederim 122K'yı koyacağız hep hemen kaçacağız amına koyayım. Hemen çekim işlemlerine kaçacağım abi. Hemen. Durmayacaktım. Size de 3 kişiye de bir cep harçlığı yollayacaktım yani abi. Güzel takipçilerime de şöyle 3 kişiye 100 TL cep harçlığı yollayacaktım. Vallahi yollardım ya. Bu ne be kardeşim be. Bak morlar gelsin bari. Şu bir 1000x'i atarsa var ya öperiz. Bir 1000x görmedik baba. Bir 1000x görmedik. Vallahi görmedik. Billahi görmedik be. Baba nedir bizim bu hayattan çektiğimiz be. Bak 45 çarpan. Çarpan göstermiyor. Çok güzel patlatıyor abi ama çarpanı bize göstermiyor abi. Çarpanı göstermiyor. Bak. Tamam. Ya bu nedir be kardeş be? Zaten 4K bastık abi ya. Kaç spin çevirdin hala daha betimiz çıkmadı. Bet çıkmıyor abi. Bet çıkmıyor. Bet çıkmıyor baba. Bet çıkmıyor, ne yapacağız? All-in amına koyayım. All-in amına koyayım. Korkaklar viski içemez baba. Biz de viskimizi alacağız. O yüzden all-in yapacağız. Korkaklar viski içemez baba. Basacaksanız da cesur olacaksınız. Ya alacağız ya da tamamen batacağız bir anda. 7000 TL'li kimse zengin olmaz amına koyayım. Gönder gelsin diyorum. Haydi bakalım. Gönder gelsin. Korkaklar viski içemez. Artık başlığımızın ismi odur baba. Haydi bakalım. Tamam. Lan o 1000x gelse. O 1000x gelecek. O 1000x gelecek buraya kardeş. O kadar. Haydi bakalım. Tamam maviler. Ah be. Ah be Kardo. Ah be Kardo. Tamam. Bak gelmedi. Kaçtı. Kaçaman kurtulaman abi. Haydi. Tamam. Bak boş geçiyor. Çok boş geçti. Çok boş geçti. Biz yarrağı yedik yani abi. Vallahi yarrağı yedik ya. Çok boş geçti.
Yok. Sıçtık. En azından cesurca oynadık abi. Korkak gibi oynamadık, kaçmadık. Ya gelecek ya hero ya merro dedik. Yapacak bir şey yok. Gelmedi. Sağlık olsun. Şöyle son 2000 TL. Hiç belli olmaz. 2000 TL'de bir baktın 100 katına bir 1000x patladı amına koyduk ortalığını çıktık baba. Haydi bakalım son kez. Ya hero ya merro. Haydi bakalım. Bak bak bak. Artı 5'lere bak. Artı 5 kaçtı. Muz kaçtı. Amına koyayım her şeyi kaçtı. Ananı sikeyim sonunda be. Sonunda tuttuk. Yapıştır burada. İndir mavileri de. Çok iyisin amına koyayım be. Çok iyisin be. Nice amına koyayım be. Bu kadar lan baba. Bu kadar lan baba. 1075x'te 14.500 TL. Çok güzelsin. Dedim baba. Demedim mi? Baba ben size demedim mi? Size demedim mi abi? Bak korkaklar viski içemez baba. Bak 2000 TL 15K. Tertemiz 5K cepte. 5K cepte artı 5 de geldi. Her an bir 1000x daha atabilir baba. Her an bir 1000x daha atabilir. Baba 5K tertemiz yolumuz var buradan. Bereket versin diyelim. Bir 1000x daha gelirse çok güzel olur. Bir 1000x daha. Haydi be. Baba koyacağız. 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 Çok güzel koyacağız. Bir 1000x'i gösterdi. İkinciyi gösterir mi bilmiyorum. İkinciyi gösterir mi bilmiyorum. Haydi. Göster. Burada. Şurada. Gösterdin mi? Ananı sikeyim göster. Lan. Lan oğlum be. Bir artı 5 daha verdi. Oğlum 35 spin çevirdik amına koyayım. Daha bitmedi lan. Helal olsun. Daha bitmedi abi. Oyun açık gibi baba. Oyun açıkken yapıştırın. Nikas Bet'teyiz baba. Oyun açıkken yapıştırın. Bugün Nikas Bet'teyiz. Dilerseniz gidip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Nadir güvenilir sitelerdendir. Yeni çıkan bir site. Ödeme potansiyeli çok yüksek bir site baba. Gidip şansınızı deneyebilirsiniz. Haydi bakalım. Lan oğlum be. 100x be. Haydi be. Haydi be. Haydi be. Haydi lan. Son bir spin. Son spin'e girdik. Gelmedi baba. Yapacak bir şey yok. 6K yolumuz var. Kaçalım baba yeter ya. 10K ile geldik. 6K yolumuzu koyduk. Kaçalım baba bu saatten sonra Şam'da kayış diyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayan varsa abone olup like ve bildirim seslerini de açmayı unutmayalım baba. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Yorumlar kısmına da oynadığım sitenin linkini sabitledim. Dilerseniz gidip göz atabilirsiniz. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok dikkat ediyorsunuz. Nice güzel kazançlı videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay dostlarım.